Come to bootcamp. Come to bootcamp.
Yeşillik iyidir bana amca abi.
Come to bootcamp.
Herkes tanıyor yani.
Come come.
Herkes geliyor yumrukluyor.
Sesimi duy. Sesimi duy. Come to bootcamp. Ağlayıp sızlanmayın tamam mı?
Benim karnım ağrıdı bile.
Bak bootcamp'e gelin. Ağlayıp sızlanmayın.
Karnım
La adam önümde lan.
Buraya da inen oldu.
Sen kimsin lan?
Ya beni bitirdi beni beni.
Sana geldi, sana geldi.
Senenin yayı patlansın Alper.
Ha!
Lan molotof attı bana.
Ne oluyor?
Lan yanıyor kız,
Yanıyor.
Lan yanıyor.
yanıyor kız, yanıyor kız.
Yanıyor.
O.
Lan çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Y'de en alt katta e, sağ taraf küçük odada.
Sus. Bir takım var.
Kardeş çıkıyoruz tamam mı?
Bir takım var gördüm de kanka kaç takım var göremedim.
Çıkıyoruz tamam mı? Çıkıyor.
Ben iki gördüm.
Çıkamayız herhalde ya.
Ne?
Çıkarık çıkarık.
Çıkarız çıkarız.
Çıkar mıyız?
Allah! Çıplak Team Online.
Adam.
Ben iyi indim gibi gibi gibi.
Oğlum üç takım da üç üçlü Ankara indi lan.
He lan niye soruyorsun?
La adam önümde lan.
Buraya da inen oldu. Buraya da inen oldu.
Lan önümüze adam indi.
Ha.
Ay, şişleyecek beni direkt.
Al şunu al al.
Ağzına tüküren bir şu.
Lan sen kimsin? Ya ağzınızı yediğim bu kim?
Ya bitirdi lan.
Sen kimsin lan?
Ya beni bitirdi beni beni.
Sana geldi, sana geldi.
Oğlum sen kimsin?
Çok yedi.
Kim geldi?
Bir adam geldi ha.
Ya beni bitirdi oğlum, niye bakmıyorsunuz ya?
Bu geldi.
Ne lan?
Lan Alper iki dakika yaşayaydın lan
Ya
<laughs> Oğlum,
bari.
kanka elimde
oğlum.
Lan Alper ölmüş.
önümdeki silahı bizden biri aldı, adama sıkmadı. Döndü kaçtı gitti ya.
Şunu bırak şunu bırak.
Alper senin.
Kimdi o?
Aha beş elli altısı var Alper'in.
Onu da kaç.
Kimdi? Çatıya kim indi? Bana onu söyleyebilir mi?
Ben değil, ben değil, ben değil.
Ben
Çatıya kim indi?
Ben alttan indim ben.
ben ben ben.
Ö- önümdeki silahı alıp adama niye sıkmıyorsun kardeş?
Aa Toto.
Lan ben almadım silah. Sen benim silahımı aldın.
Hayır, senin aldığın silah, ben silahsız kaldım.
Hayır oğlum ben bir şey almadım.
Ya
Lan savunmadım.
O zaman o ben değildim.
ya abi bak.
Savun.
Savunmadım.
Savunmadın.
Abi bak.
Sen
Önümde silah var tamam mı? Adam da arkamda. İki, iki kişiyiz. Silahı aldı, bıraktı kaçtı gitti.
Ben silah almadım. Biri benden aldı silahı.
sen sen buraya inmeden önce dönekliğini itiraf etmedin
Hayır abi, benim önümde
Aldı aldı.
mi?
önümde önümde M on altı vardı.
Net aldı.
Ya yayın kayıtlarını izleyeceğim, vururum ama.
Ha M on altı işte. Tamam.
Hani
<laughs>
M on altı mı?
Meto yaptı diyorlar, tamam.
Ben, ben alamadım oğlum onu. Başka zaman.
Ben
Ha orada bir
Aa
almışım oğlum işte.
tane daha adam vardı. Biri bana yumruk attı orada.
kardeş. Aa kardeş M on altı mı?
Lan hayır.
O mu aldı?
Ba o ben
Ha!
Yumruk atan bendim bendim.
olabilirim. <laughs>
Ya M on altıyı kim elledi?
Abi çatıya iki kişi indik.
Vallahi benim karakter benim karakter otomatik
Ha!
Hayır abi.
aldı. Ben ben bilmem ben.
Hayır abi bak. Çatıya iki kişi indik tamam mı?
Adam var.
Biri M on altı var. Alacağım silahı tam. Aldı birisi, bastı gitti yani, adama sıkmadı da.
Benim benim.
Adamla baş başa kaldı silahsız.
Kesin benim.
Bir saniye, bir saniye.
Ha selamlaştın mı?
Ölmeniz lazım abi, saymam ben. Ölün abi.
Ben çıkarsam ne olayım?
Kardeş.
Ölün abi.
Çıkarsam ne olayım ben? Ulan şekerci ne yapıyor?
Ölmeniz lazım abi.
Ulan bir de
Ha!
Bu maç win.
yumrukluyor.
Alper, aman kurban Alper öldü. Bu maç win hadi.
Ya oğlum başlarım yapacağınız. Ölün lan.
Adam gelmiş.
Kardeş.
Nerede?
Nerede?
Ben onu bilmem.
Ben de.
Meto'yu bombalayacağım ben, haberiniz olsun.
Şurada.
Kardeş ben ne alakalı lan cacık?
Attın oğlum silahı aldın gittin kaçtın.
Ula.
Yok oğlum ben bir şey almadım lan.
La bendim bendim bendim.
Ya bırak ya. O zaman Petito'yu
Sen sen orada dönekliğini
Lan Esma Sultan'mış.
patlatacaksın. O zaman Petito'yu
geldi.
Tamam Esma Sultan'ı patlat.
patlatacaksın. M
Tamam ben bir daha
Bana bulaşma.
on altıyı aldı bak yan biri vardı kanka M.
girmem. Ya ben almadım. Benim karakter otomatik aldı.
Ya
Bak
La bir dur.
savunmadın.
orada orada M on altı var tamam mı? M on altıyı aldı arkadaki adama
La sus da.
Sus Alper sus.
sıkmadı atladı kaçtı.
<laughs> Alper,
Hayır.
Ağzını Alper
Alper bize öldürecek.
La sus.
çenenin yayınına
Elim ayağım titriyor kardeş.
Hayır abi dur.
Bayılacağım.
Alper çenenin yayı paslansın Alper.
Lan molotof attı bana.
Ne oluyor?
Lan yanıyor kız,
Yanıyorum.
Lan yanıyor.
yanıyor kız, yanıyor kız.
Yanıyorum.
Kim
Kim yanıyor?
Bitirin. Lan dışarıdan.
Aa!
Dışarıdan camda camda.
Lan kurban.
Ney?
Ağzına.
Lan camda mal.
Lan gelsene lan.
Sus.
Lan vursana şunu, nereye gitti?
Allah canına.
Aa!
<laughs>
Senin ben ağzına.
Senin oğlum yanıyor kız, yanıyor işte. Yansın, bıraksana, gelsene aşağıya ya.
Lan yanıyor da cacık sen niye kaçıyorsun?
Hayır. Ya Meto üstüne yani vuruyor mu sönsün diye yani neyi bekliyorsun orada? Gelsene geri.
Korkak tavuk. Meto'yu elinde yangın söndürücüyle gördüm.
Ya ya
Valla ölmeyeydiniz var ya kanka her türlü müze açacaktım. on tane iki yüz on beş çağıracaktım
Ne beni yaktılar yaktılar.
abi abi bak.
Aç, aç oğlum ne olacak?
Bak abi şunu diyorum. Şimdi Met- Esma yanıyor ya abi.
Biz ölmeseydik de sen gene şey yapaydın.
Hani Esma'nın yanmasına bizim hiçbir etkimiz olamaz, tamam mı?
ya. Konuşma.
Ben kaçtım zaten direkt, kurtardım kendimi. Baktım Meto'nun <laughs> Lan salak adam.
Sen ancak kaçmayı bilirsin zaten. Başka bir şey bilmem.
Orada ne yapabilecek?
Şekerci ancak kaçar nokta net. Aa sese bak. <laughs> Sese bak anasını satayım. Ya bak gene bak sesim gidiyor ya.
Allah'ım ya.
Bu bootcamp'e inmeyek abi ya.
Ne de ya.
Gene sesim bak mukal oldu ya.
Allah'ım ya. Oğlum ya vallahi gözüm ağrıdı ya. Ay.
<laughs> Ses.
Ya oğlum ya Rabbim ya Resulallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay düştüm.
Ha bootcamp güzel hadi.
Lan evden atılacağım ya. Arkamdan Selim mesaj atıp duruyor.
Abi rahat olun.
Sus diye. <laughs>
Arkadaşlar bootcamp'e inmeyen adam değildir, tamam bak mevzu adamlıksa, bak adamlıksa mevzu kapışırız.
Kanka o zaman o zaman ben inmiyorum.
Abi bak.
O zaman bize müsaade.
Metodo'da Toğlu var ya, Metodo Toğ ya. Karıştırıyorum ikisini. Kim olduğunu anlamıyorum.
<laughs>
Toğlu biri vardı.
Arkadaşlar bootcamp'e bak.
Karıştırdım ismini göremedim.
Uçakta bot var bak, bootcamp'e gelin. Hiçbiriniz rank kasmıyorsunuz, yalan söylemeyin. Gel abi.
Ağzınıza tükürmedim ben. Herkes kendi bacağından bundan sonra.
Geliyor.
Hadi bakayım.
Hadi abi.
Diyeceğim. Ana kan çıktı.
E gelen var güzel.
Kan çıkacak kan.
Oy oy oy
Oo,
Hazır olun siz.
oy oy oy.
o kim lan?
Su kovasıyla mı gördünüz beni?
Var bayağı adam var. <clears throat>
Su kovası.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Ben bir ben bir odaya girer pusarım ha.
Bir şey diyeyim mi?
İsterseniz ölün.
Kalabalık gibi lan sen.
Hayır hayır öyle bir öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ay gelen var lan, yanımızda biri var.
Var tabii.
Öyle pusmak.
Kan çıktı benden direkt.
Dört kişi çok adam var. Çok.
Lan bu benden daha iyi iniyor.
Öküz.
Bu benden daha iyi iniyor.
Evet, inemiyoruz.
Ö, ökü, öküz tane.
Ya.
Öküz. Lan buna iyiydi.
İniyorum iniyorum.
İnemedi ya.
İnmedi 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 inmedi.
Ulan, ulan çakıldım duvara.
Ne oldu lan? Bir şey oldu bana.
Ne oluyor? Lan ya ya
Oh.
help help help.
Dur.
Kim bu?
Kardeş benim bu tarafta hepsi.
Al lan mal nasıl senin odada? Bizim burada.
Mal öldüm görmüyorsun işte.
Hiç öyle lan Alper. Alper silah alabilecek mi bu adamdan? Ha boş mu? Esma boş mu? Esma boşmuş. Ondan al, ondan bir şey al, ondan bir şey al. Alper çıkarsam ne oluyor?
Kardeş odaya pusmuşlar ya, odaya pusmuşlar.
İnşallah ölür.
<laughs> Oğlum, oğlum cıpla, cıpla az önce yer giriyor.
Bir ses. Ya adam.
Kardeş ben bu oyunu bozarım.
İlk ben öldüm ha oyunda. İlk ben öldüm.
Ben bu oyunu bozarım.
Allah'tan kademe koruma kartımı tutmuştum.
Hop. Geliyorlar.
Ben
Hadi inş ölürsünüz.
Alper.
baga girdim çantada.
Alper D B S var.
Bir baktım öldüm.
Alper D B S var.
Sayın bootcamp yolcularımız.
Dur dur dur.
Hadi ölün kardeş ya.
Dur dur dur.
Sayın bootcamp yolcularımız.
Dur dur.
Ee, Şekerci ekibi şu an güvenli odada C'de saklanıyor.
Dur dur. Geliyorlar geliyorlar.
Dur dur. Dur dur. Geliyorlar lan Alper. Oğlum pompalıya pompalıya geliyorlar.
Oraya dalmayan adam değildir nokta net hadi.
Dur dur.
Tümünü de açtık hadi bak.
Şen, şenam ağrıdı yemin ederim.
Ra yine Ramon diyecektim ya. Meto şunlara ses kastırma.
Dur dur.
Az önce bırı bırı
<clears throat>
Abla yok ne
ses kastırma.
Oho.
Hadi hadi.
kastıracağım ya.
Oğlum bu kadar adam var mıydı lan?
Düğün yapalım. Oh ha ha ha. Oh oh oynayın.
Aha onu yap da ses çıksın Alper helal.
<clears throat>
Müzik sesini duysunlar aferin. Onu yap. Bir tane daha ayna.
Yok yok. Kanka ortada gürültü var da müzik sesi çıkmıyor.
Ölecek misiniz artık?
Ya kardeş ne korkak adamlarsınız ya.
Evet ya.
Alper.
Rushlayın. Ruş hadi ruş.
Lan bize diyordu bir de Esma Sultan bu ikisi ya.
Evet.
Ee?
Şuna bak ya.
Hadi la ruşlayın.
Geliyor geliyor geliyor.
Tiplere bak Allah'ını seversen.
İnşallah kafana yersin.
Can var mı lan can?
Yok.
O ne?
Çatıya <laughs> Çatıya bir baksana.
Kanka şuradan aşağıda bir şey ağrıyor lan.
Cam vardı çatıda.
Ya Furkan gene salmışsın ya.
Alper gel.
Koş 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 koş.
Amin.
Alper can yok. Ha! Alper sana bir şey geldi. Bas şunu, bas şunu, bas şunu. Bas şunu, bas. Soldakine bas. Salak al şunu. Sana yemlendim lan bildiğin.
Dur lan dur.
Hani anne kuş yavru kuşa getirir ya böyle yem.
Bomba çek.
Ya aynen Büşra pusmasınlar bu ne ya?
Bomba mı çekti? Bomba burada değil ki. Oğlum korktum lan, korktum lan. <laughs> Oğlum valla Alper sandım lan ben bunu. Oğlum bayağı adam iniyor gibi lan.
Kalp krizi geçiriyorum şu an.
<clears throat>
Ben ayrılıyorum sizden, başka yere bulmaz
Kardeş niye uyarmıyorsunuz Paradise'a iniyorsun diye?
Paradaysa mı gidiyoruz? <laughs> Salak adam.
Toto.
Ağzına tüküreyim inşallah geç kalmamışımdır.
Toto buraya gelme gelme gelme.
Kazım abi kesene bereket.
Lan lalları dikecek birazdan.
Al.
Lan oğlum üç takım var, üç takım.
Gelen, gelen ağzına edeyim.
Lan bunlar benden daha önce mi indi ya?
Evet ya. Yine beni öldürtecek bu ya.
Şu yanımdaki cacık kim? Yanıma gelmesin o.
Hop. Lan gitme lan.
Eğer çıkarsam.
Gitme. Meto gitme. Meto gitme. Meto gitme. Meto gitme.
Kardeş koruyun.
Birilerini aldım sanırım ben.
Eğer çıkarsam buradan.
Lan Meto işlediler.
Hiç bakmıyorum.
<laughs> O sen niye gittin oraya lan?
Kurşun.
Ne bileyim gaza geldim ya.
Aldım önden birini Alper.
Ben çıkarsam.
Üf.
Gel gel gömüle gel. Esma gelsene buraya Esma.
Bana ne? Bana ne?
Alper.
Bana ne?
Gene şu müzik geldi ya.
<laughs>
<laughs> Gitme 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 diyorum gitme. Lan gitme bir yere, ağzına tüküreyim.
Dal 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 dal. D B S var.
Bekle.
Alper D B S var dal.
Ah.
Tamam kardeş.
Bak.
Nerede lan adamlar?
Bilmiyorum. Kasıyor lan. Oğlum her neredeler lan bunlar?
Adamlar nerede?
<clears throat>
Ya kurban sen ölecektin. Niye ben öldüm?
Evet.
Burada adam.
Orada yok, orada yok hadi.
Nerede lan?
Üste.
Dal kurban.
Tamam.
Aa, ben hayatta kalmam.
Lan ya. Ya korkak bir yayıncı olur mu ya?
Olur olur. Çak sen
Lan gaza gelme, gaza gelme.
Allah.
ya.
Ya vallahi korkak ya.
Ay gitmeyin gitmeyin.
Alper odadalar. Odadalar Alper.
Abi yayıncı dediğin ağzına burnuna girer böyle korkak korkak.
Alper. Odadalar Alper. Aa! Aldım birini, aldım birini. Ağzına tükürdüm dur.
Dal oraya, dal oraya, dal oraya.
<clears throat> Oynuyoruz hadi oynuyoruz.
Bit, bitir, bitir, koş, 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 dal.
Aa, burada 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 canı yok canı yok. Help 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 ne olursunuz ölüyorum.
Dal, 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 dal. Petito'yu kurtarın, Petito'yu kurtarın.
Kaç. Gidiyor kaçtı. Anam burada. Allah belanı vermesin.
Pe Petito'yu kurtarın be.
Adam önünde pusmuşum ya. Adam var içeride bir tane daha. Biri de arkadan geliyor.
Ya Esma nasıl? Niye info veriyorsun?
Ya benim tuşlar benim bug'a girdi. Benim mouse neyin hangi ekran?
Ay ben sizin oynayacağınız oyuna ya. Geri zekalı ya.
Alper
Buradan kaçtı.
Yine şekerci olmadı ya.
adam geldi, adam geldi.
Şekerci dediğin nedir oğlum? Bot ya. Vurun şunu ya.
Aha.
Lan birileri geliyor oğlum.
Dur.
Ben ne yapıyorum burada ya? <laughs> Oğlum dur.
Alper.
Alper ağzıma yedim lan, bir şey yedim.
Aa.
<laughs> Delik deşik oldum lan.
Dur oğlum ne değişik oldum lan.
Düştüm yerimden. Benim yerim çok güzeldi.
Oo.
Ya ne korkak adamlar ya.
Dur dur.
La e, senize.
Alper. Geliyorlar Alper.
Dur. Dur lan.
Alper kaç.
Kaçma lan. Beni bırakma.
Ha odada biri vardı.
Beni bırakma.
Aldın mı? Orada biri vardı önünde ha.
Aldım aldım hepsini aldım onu.
Al orayı, al orayı.
Ka Ka Carlo vardı Carlo.
Aldım onu da aldım.
Tamam. Keşke ölseydim ya.
Aha.
Ağzına seni salak. Aptal herif. <laughs> Aptal herif. İçime mermi işledi sandım.
Alper çok güzeldi.
Ahlaksız adam. Gelmişler.
Onlar görüyor lan beni.
Kurban aynı taktik. Kurban aynı taktik, aynı taktik.
Alper senden geliyor, senden geliyor Alper.
Raşla, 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 raşla. Yes.
Ne oldu lan?
İşte bu.
Alper dört kişi de almışlar lan.
Oğlum beş kişiymiş lan.
Oğlum kaç kişiymiş lan bunlar?
Benim de.
Oy.
Kurban aynı yere iniyor, silahımı ağzına tükürürüz. D B S.
Camiye yardım.
Ben nereye indim lan?
Lan ben yine baga girdim ya.
Lan D B S'imi alma diyorum. Alma şunu.
Camiye yardım.
Ay silahım yok, ağzına vurayım, silahım yok.
Üçlü hangar full dolu.
Kurban inşallah ölür, amin.
Ölmem.
Amin.
Ölmem.
Adam yok mu lan?
Yok gelmemiş buraya. E gelmiş
Niye lan?
Aa, yan tarafta.
pardon lan gelmiş.
Nerede lan? Nerede lan?
Yan taraf, yan taraf. Çak, boş ver ne ne.
Lan yan taraftaki ne arar? Bizi öldüremez ki yan taraftaki. Bura öldürecek.
Öldüremez, öldürmesin, boş ver.
Bir saniye abla. Neredeler?
İyi izleyin.
Ha! Yavaş lan. Jonathan görüşürüz abi, sağ olasın kendine. Sağ, <laughs> sağ olasın geldiğin için diyecektim.
Konuşamam.
Kendine dikkat et de birleşti acı cümle. Ev ev oldu.
İyi geceler Jonathan, görüşürüz.
Abi kendine dikkat et. Sağ olasın geldiğin için. Camiye <laughs> eyvallah abi, kendine dikkat et, görüşürüz. Camiye yardım. Burada adam var lan önümde benim.
Bir saniye.
Hay camiye.
Gelen var, gelen var.
Bir saniye.
Nerede? Info ver.
Amca tarafında.
Kafa atın.
İyi bu bir diyor sen.
Bot lan bot.
Üçlü hangara bakacağım ben.
Kanka çıkak ya şuradan sağdan oynuyorum ben.
Üçlü hangar, üçlü hangar. Oynuyorum.
Şu hangardayım, buradan oynayacağım ben.
Hop.
Sağda burada da adamlar var.
<clears throat> Lan.
Onları bir almam
Lan burada adam var.
Aa!
lazım.
Lan gerçek adam gelmiş. Lan, lan yanımda lan. Lan. Şşt. Lan yardım edin.
Nerede lan?
Nerede lan?
Yardım edin. Dibimde, dibimde, dibimde.
Lan nerede lan nerede nerede?
Nerede lan?
M dört buzu var. M dört buzu var.
Nerede?
Önümde, önümde M dört buzu var. M dört buzu var önümde.
Burada adam var Alper.
Açığa al.
Lan burada da adam var ya.
Gir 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 gir.
Alper burada lan.
Kurban. <laughs>
Kurban aşağıda mı adam?
Önümde, dibimde.
Aşağıda.
Hı hı.
Ağzı ulan buradaymış içeride ya.
Kurban.
Diyorum ya.
Ney?
Toto, Toto beni tut.
Nerede adam nerede?
İçeride, içeride.
Dur.
Bizim binaya da girdi.
Geçemem bir dakika.
Meto içeri gir, Meto içeri gir.
Toto ölüyorum.
Adam Y'ye girdi, Y'ye girdi.
Ne?
Meto Y'den seni görecek.
Ağzına tüküreyim, öldüm Toto, Toto.
Lan burada adam varmış ya.
Ya dedim ya la. Öldüm. Geber kardeş ha. Sen dedim dinlemiyor.
Ya. Kurban. Lan dekmeliyorlar anasını satayım. <laughs>
Kurban seni öğreteceğim fikire tüküreyim.
<laughs> Dur dur.
He, ya kurban bir adam var dedi. Hepsi bizim önümüzdeymiş.
Ya mal ya. Öldürttü var ya beni.
İnşallah geberirsin.
Ben niye dekmeleyin ya? Bir de beni öldürttünüz lan puşlar.
Lan Toto ben sana adamı işaretledim. Önümde içeride diyorum. Ne bakıyorsun sen?
Alper gene yumruk yemiş lan.
Sanki uçak sahibi benim anasını satayım.
Ölmeyen adam bu internet.
Sanki uçak sahibi benim ya.
<laughs>
Gece, gece yumruk arkadaş ben niye yumruk yiyorum?
Jonathan yüz yıldız daha göndermiş.
Lan
Kesene bereket.
ben de bunları kurtarayım diye indim ya.
Ya
Ben de şekerciyi kurtarayım diye gittim ya.
Ben Metin'i uyardım valla.
Şeker senin abine çıkıyor.
Ben Metin'i uyardım.
lan mal nasıl uyar mı o?
Ölseydi keşke orada.
Senin dediğini yaptım diye öldüm ben zaten.
E, Y'de de adam vardı.
İnşallah karı yersin şu an.
Ha.
Lan ye, yeni canlı cehenneme.
Sen
Vur da.
Mal ya.
Allah tüh neresi.
Kanka beni vuranı yumruklasana.
Ya ben bu kurbanın ağzını etmem mi ya?
Etme.
Aa öldü lan beni vuran. Kanka beni vuran öldü.
Bu ne yaşıyor ya?
Raşla raşla raşla.
Adam var adında, adam var, adam var diye.
Cacık çünkü. Cacık bizi öldürttürdü, tamam mı?
Abi git bir öpsene kardeş. Ben hiç de
Pinge girdim.
Kazım abi müzik mi dinleriz?
Pinge girdim, pinge girdim.
Oo.
Oh güzel güzel, kaç? iki yüz dört yüz var mı?
Yo valla bakayım altmış altmış.
Metom sen de yayın aç, müzik falan dinleriz demiş.
Abi ben radyo muyum?
Abi radyo mu o? <laughs> Kesenize bereket. Jonathan Kazım abi eyvallah.
Me- Metro F M mi açalım abi?
Bakın şimdi nasıl atıyorum. İyi izleyin.
İnşallah kafana red düşer. Tüh be.
Amin.
Ya bu çocuk hep kurtarıyor ya. Ben anlamıyorum.
Ya abla ne bir şey diyeceğim de şimdi
Ha ben ne güzel odamdaydım yine. Ben niye çıktım odamdan?
<laughs> Ballı push diyor bana şimdi. <laughs> Daha hardını diyor da.
Ya.
ya da çın, çınlıyordur anlarsın ya.
Ha, gördüm.
Dön hadi.
Hı, çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Adamı baydım desem.
Oo öldü.
Gördük.
Kardeş öl, ölsene lan. <laughs> D J Meto.
Nerede la bu adam?
Oo canı bir güzel. Güzel güzel rush'la. Şekercinin canı bir. Y'de en alt katta, e, sağ taraf küçük odada.
Sus! Salak!
O ne?
Senin rushlayacağın yere gideyim baba.
Aa! İşte bu! <laughs> İşte bu!
Ya.
Camdan giriyor mal ya.
<laughs>
Vallahi yere.
Squad var ya, müzikle şarjladım ha. Bindik bir alamete.
Lan yine ölmedi la bu.
<laughs> Radyoluk yapar mesela. Radyo Mete.
Bir şey diyeyim mi? Bu kadar saboteye rağmen, tamam mı? Adamların içinden geçtik var.
Lan konuşma şimdi, senin içinden geçecekler zaten.
Mito T V diye böyle. O ne lan, o nasıl
Bomba çekti.
Daha esas esas takımlar gelmedi oğlum.
silah lan öyle?
Ses.
Oynuyorlar.
İnşallah.
Ya pusmasana şekerci.
Aa!
Oğlum ne güzel attı lan.